Değerli katılımcılar, slide yansımadı. Ben başlayayım. Gerçekten öksüz organ zor bir konu. Bu konu literatüre de bakıldığında ya da genellikle toplantılarda bakıldığında medikal onkologların ağırlıklı olarak çalıştığı ya da medikal onkologların sunduğu ve onların yaptığı sunum tabii ki kendi bakış açılarıyla ben nasıl patolojik tam yanıta ulaşabilirim ya da klinik tam yanıt oranı alınıyor. Çok böyle şu çalışma bu çalışma şeklinde olan bizler için zor şey. Ben elbette ki cerrahi bakış açısını vereceğim ama benim slaytlar halen gelmedi. Sizlere bir cerrah gözüyle buna nasıl bakmaya çalışırız onu anlatmaya çalışacağım. Özofagus gerçekten öksüz organ. Bir kere tek bir organ ismi değil. Yani bir tane özofagus var dersek çok yanılırız. Yani servikal özofagusun geçtiği yol kendi dünyası ayrı, lenfatiği ayrı, kenarından bulaştığı ayrı, tümör büyüdüğünde invaze ettiği şey ayrı, orta ayrı, distal ayrı. Distal zaten bambaşka karışık. Başka bir boyut daha var. Sindirim sistemi kanserlerine dikkat edin. %95'in üzerine adenokanser giderken burada neredeyse yarı yarıya, hani SCC baskın derdik ama adenokanserler arttı. Yani SCC'nin ve adenokanserin de bir arada birbirine girdiği ayrı bir organ. Junction tümörleri yarın konuşulacak. Junction tümörleri ayrılması zor, karıştırılıyor. Nasıl girmiş birbirine birazdan bahsedeceğim onlardan. Ama benim konum özofagus kanserinde ameliyatsızsa o zaman junction tümörlerinde bir kere tip 1'i alacağız. Çok tartışmalı bir konu tip 2. Çünkü tip 2 gerçekten bakıldığında mide kanseri gibi olan, başlayan eden ama 10 yıldır guideline'lar, rehberler bunu özofagus kanseri grubuna aldılar. Cerrahisi de mide kanseri cerrahisi gibi öneriliyor ama bakıyor diyor ki onkoloji, özofagus kanseri gibi yönet. O zaman bunu da almak gerekiyor bana verilen konuda. Ameliyatsız izlem yapabilmek için tek amacımız var. Patolojik tam yanıta ulaşabilmek. Şimdi biz işlem bittiğinde, yani neoadjuvan ya da definitif kemoradyoterapi süreçleri bittiğinde patolojik tam yanıt diye bir şansımız yok. Yani PS'i çıkarmamış oluyoruz. Klinik olarak patolojik tam yanıta ulaşmışızdır bu hastadanın kararını vermeye çalışıyoruz. Buraya bakıldığında skuamözlerde bu oran çok daha yüksek. O zaman ben bunu ameliyatsız izleyebilirim cümlesinde skuamöz kanserlerde bir tık daha cesur olabiliriz. Diğerlerine göre adenokanserlerde oranlarımız hakikaten düşük. Yani patolojik tam yanıt dediğimizin tam bir şeyi bu. Primer tümör bölgesinin veya rezeke edilen bölgesel lenf düğümlerinin, bakın. Yani sadece radyoterapinin yaktığı bölgenin değil, çevresindeki bölgenin de tamamen amblok bir şekilde olması. Çeşitli yayınlar var. Bu yayınlarda bir sürü çalışmalar var. Peki tedavi sonrası, yani bana deniyor ki işte sen cerrahi grup mu ya da diğerinde mi takip grubuna kimleri yapabiliriz? Bunları analiz etmeye çalışalım. Bir kere tam yanıtı nasıl belirleyeceğiz? Yani bizden önceki tedavi prosedürü bittikten bir 4-6 hafta beklememiz var. Çok tartışmalı şeyler var. Tomografi, PET, MR, MR'ın kendi içerisindeki dinamik MR özellikleri var.
Endoskopi ve biyopsi şart. İşte şu görüntüden şu görüntüye ulaşma temel amaç. Tam yanıtı belirlemede endoskopik ultrason eşliği öneriliyor. Endoskopik ultrason skatrize bir alana girebilir mi? Endoskopik ultrason tecrübesi herkeste var mı? Burada söylendiği gibi kalın doku, mukozayı aş, daha derine in yapılabilir mi? PET-CT ile taramalar var. Yani sizin endoskopi, tomo, MR ve biyopsi ile oh bu hasta sanki klinik tam yanıt dediğin hastalara PET çekildiğinde ortalama 10 hastanın birinde PET'te lenfatik metastaz tespit ediliyor. Demek ki lokal ve sistemik olarak o hastalığı, çünkü bu hastalıklar sistemik hastalıklar, şey yapmak lazım. Şimdi servikal özofagus kanseri ile başlayalım. Aslında tek organ diyoruz ama farklı organ gibi değerlendirmek gerekiyor dedim ya özofagusu. 2008'den önce cerrahiydi. 2008'den sonra artık dünyanın her tarafında burada doğusu, batısı, şunu bunu yok, uzlaşı. İşte bu bizim klinikten benim yayınım. Yani o yıllarda biz jejunal free flap'ler yapardık. Hani rekonstrüksiyon faringogastrostomiler yapardık. Kolonu çevirirdik, faringokolostomiler yapardık, larenjektomi eklerdik, eklemezdik. Larenjektomi yapmadığımız zaman üf çok büyük iş yaptığımızı düşünürdük ama korkunç komorbiditeler var işte yazıyor burada. Veyahut da mortalite oranları çok yüksek, hastalar sersefil yaşamları oluyor. Gerçekten o son yani kemoterapideki radyoterapi gelişmeler bu servikal tümörlerin, hipofarinksten aşağı olan tümörlerin definitif kemoradyoterapiye girmeyi cerrahi açısından çok rahatlatıcı oldu. Cerrahi terk edildi. Artık definitif radyoterapi, definitif kemoradyoterapi, definitif immünokemoterapiler var servikal özofagus kanserlerinde. Peki herkese neoadjuvan verelim mi? Yani hani özofagus kanserinde. Burada da bakıldığında işte Magic'ler, şunlar bunlar bir sürü veriler çıkıyor. Bu verilere bakıyoruz ama bu veriler çok karışık arkadaşlar. Bunların eski yayınların bakıldığında adenosu, skuamözü, tip 2'si, tip 3'ü, özofagusu, ortası, proksimal hepsi birbirine curcuna girmiş. Doğru tiplendirme yok. İlk tanı anları şey yapılmış, kemoterapi verdim diyor. Hangi tür kemoterapi? Yani şurada FLOT dediğimiz hadi üzerinde uzlaştınız. Hocanın çok güzel anlattı. Top top 10 yıllık rejim. Yani ondan önce herkes havada uçuşuyor. Yani neyi neyle kıyaslayacağını bilmiyorsun. Onun için tam yanıt ne demek? Yani biz daha şunu nasıl ayırt ederiz bilmiyoruz. Çok güzel bir slide. Yarın herkes bunları konuşacak. Tip 1'i tip 2'yi böyle değil ki hayat. Yani kocaman bir tümör ameliyat esnasında da ayırt edemiyoruz. Preoperatif dönemde de ayırt edemiyoruz. Çok iyi patoloğumuz yoksa bana göre patolojik spesmende bile ayırt edemiyoruz. Çok tecrübeli patoloğumuz yoksa. Dolayısıyla bunların ayırt edilmesi ayrı ayrı tartışmalı konular. Bunları ayırt edeceğim ki ben size daha net verilerle işte şunları klinik tam yanıt olduğunda cerrahi gitmeden izleyebileceğiz diyeceğim. Onun için veri çok gibi görünüyor, aslında çok veri yok. O verileri analiz ettiğinde, irdelediğinde çok da fazla elinde bir veri yok. Çünkü multimodal tedavilerde halen uzlaşı yok.
Şimdi burada tedaviler genelleyelim. Tip 1 yani direkt özefagus kanserinde radyokemoterapinin yeri var veyahut da bazı hastalarda kemoterapi çok dar grup. Tip 2 radyokemoterapi, kemoterapi. Tip 2'de radyokemoterapi uygulayan dünyada 2 ya da 3 klinik vardır. Çoğunlukla direkt kemoterapiye gidiyor. Mide kanseri gibi yönetiliyor ama diyor ki guideline'lar sen bunu özefagus kanseri. Tip 3 zaten direkt mide kanseri grubu. Yine buralara bakıldığında neoadjuvan tedavide bizim istediğimiz klinik tam yanıtı, işte bu hastada eminiz dediğimiz grupta yine de kemoradyoterapi grubunun çok daha yüksek olduğunu söylüyoruz. Şimdi moleküler hedef tedavi, biz bu hastayı ilk başta tanı konduğumuz anda yaşı, diğer komorbiditeleri vesaire, ben buna definitif yani neoadjuvan değil tam böyle küratif bir tedaviyi belirteceğim diye bir hedefimiz varsa bizim ya da medikal onkoloğun bunları çok iyi analiz etmesi lazım. Biz bunları analiz etmemişsek tamamen basit bir şekilde yüzeyel bir kemoradyoterapi aldı geldi elinize, işte endoskopi yaptınız temiz, onu yaptınız temiz, ah bu hastada bir şey yoklu olmuyor bu işler. Çünkü bunlarda pozitiflik olduğunda Şuayb Hoca hepsinden bahsetti. Yani artık her ikisiz olmaz, şeysiz olmaz, her ikisi olanla hem her ikinin kendi antisini veriyoruz. Aynı zamanda immünoterapi etkinliği yani MSI var, bunun PDL1 var. Bunların hepsinin üzerinden gideceğiz. Elimizin altındaki bir can ve hata payı bizimle sorumlu, yasal boyutu da bizimle sorumlu. Tip 1 ve tip 2'de neoadjuvan bakıldığında kemoradyoterapi ve cerrahi üzerine gidildiğinde evet kemoradyoterapi almış olgularda iyi sonuçlar var. Yani emin olunmuş olguların ama emin olunmuş olgularda cerrahi ile benzer sonuçlar çıkıyor. Non-operable olgularda yine bakıldığında tip 1, tip 2'de yani hep özofagus kanserinden bahsediyorum size. Kabul edilen özofagus kanserinden. Bütün çalışmalara bakıldığında patolojik tam yanıt oranlarında mutlak neoadjuvan alan grupların çok daha yüksek olduğunu yani vermek gerektiğini söylüyor, ısrarla söylüyor. Yine başka çalışmalar hepsi birbirine benzer çalışmalar, sonuçların hepsi aynı. Definitif kemoradyoterapi cerrahi grubuna eğer verdiysen, çok iyi analiz ettiysen, yani klinik olarak şey yaptın, evet cerrahi yapan yapmayan arasında bir fark görünmüyor ama bütün hikaye nasıl ayırt edeceğiz, nasıl yapacağız? Sizleri çok fazla akşamın bu saatinde artık şu yayın bu yayın gibi şeylere şey yapmak istemiyorum ama toksitesinden mi korkuyoruz, neyinden korkuyoruz? Hayır, hepsi yönetilebilir durumda. Radyoterapi gelişiyor, medikal onkoloji çağ atladı, beraberinde kombin tedavi yöntemleri beraber gerçekten unutulmaz yani umulmaz yerlere doğru gidiyor. Multimodal tedavide son durumlara bakıldığında bütün rehberler aynı şeyler söylüyor. Şunu yap, bunu yap, bunu yap. Ama sonuçta bir rehberin dediği bir rehberin dediğini tutmuyor. Bizim hastalıksız sağ kalım ya da işte beraberinde istediğimiz yaşam kalitesi çok faktörlü değerlendirmek gerekiyor. Bu çok faktörleri kim ne derecede nasıl değerlendiriyor? Özofagus kanseri olduğunda bambaşka bir soru. Dolayısıyla bu sorunun cerrah bakış açısıyla hastanın asıl sahibi biziz. Yani baştan biziz ve devamında biziz. Zor cevaplar, zor olar.
İleri kanserlere bakın, şurada literatür özetlerine veriyorum. Bunların hepsinden size basitçe kısaca. Diyor ki çok iyi seç, çok iyi emin ol, iyi multidisipliner bak, kararı tek başına verme, net emin ol, hasta hasta yakınını bilgilendir. Hepsinin özet şeyleri bu. Çünkü ayırt edemiyoruz. Sorunlarımız bir türlü. Özofagusta bileşik ayrımları yok bu yayınlarda, squamöz adeno yok, bileşke tümörlerinde tiplendirmeler yok ama buna rağmen kayıt, kayıt, kayıt diyor bize, şunu yap, şunu yap, şunu yap verilerini verebiliyor. Ama biz onu istemiyoruz ki senden. Biz bir şeyi çekmek istiyoruz. Çekecek elimizde çok kıymetli veriler yok. Onun için bu çalışmaların tamamında sorunlar var bugün benim konumla ilgili. Böyle geçecek olursam ve bütün bunların hepsini yorumlayalım uzatmadan. Patolojik tam yanıt oranları artıyor. Çünkü bir tarafta medikal onkoloji, bir tarafta cerrahi grup, bizler tabii ki sonra aşamasındayız. Çok ileriye gidiyoruz, iyi irdeliyoruz. Patoloji, histoloji bile devreye girmeye başladı neredeyse bundan. Genetik farklar, bunların üzerinden bakıyoruz. Takip döneminde lokal nüks olduğunda cerrahi yaptığımızda, işte korku bu değil mi? Lokal nüks oldu. Cerrahi yaptıysak eğer bir uzak metastaz saptamadıysak sonuçlar fena değil. Bu bizim için cesaret verici bir durum. Yani biz bu hastada klinik tam yanıt olduğuna inandık, kararımızı verdik. Ancak bir süre sonra uzak metastaz değil, lokal nüks çıktı. Fena değil. Primer ameliyatını yapsaydık da işte 2 ay 3 ay öncekiyle benzer sonuçlar. Bu cesaret verici, iyi bir şey. Ama sorun şu, takip yani net emin olduğumuz hastalarda %35'lik bir uzak metastaz grubu var. Ama %35'lik uzak metastaz grubu da cesareti kırmasın. Biz bu hastaları cerrahi de yapsak bu sefer bizim yine yani kötü hastalık sonuçta yine %22 ile 25 arasında uzak metastaz çıkıyor. Görüldüğü gibi aradaki oran da çok şey değil. Demek ki hikaye doğruyu tespit edebilmek, doğru yönettiğimize tespit edebilmek. Kimleri yapalım? Kısaca ileri yaş, yüksek komorbiditesi, ASA 3-4 dediğimiz riskli grup, klinik tam yanıttan emin isek iyi bir seçenek olabilir. Benim bugünkü verilen görevin cümleleri bunlar. Orta yaş, ilk tanı evre 1 daha çok erken, lokal şüpheli lapları olan hastalarda hasta tercihiyle düşünülebilir. Yani orta yaş ve gençlerde bu karar çok risklidir. Ancak ve ancak tümör özellikleri çok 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 iyi olacak, sınırlı olacak, hasta hasta yakını bunu kabul edecek, yasal onamlarımız alınacak, düşünülebilir. Genç hastalar için ki genç hastalar olduğunda irdeleyebildiğimiz ya da açıklayamadığımız genetik faktörler var. İlla ki elimizde bir genetik test geldiğinde ah sende ailesel yatkınlık yokmuş veya genetik kök öyle bir şey yok. Bakabildiğimiz genlerde bir hasar yok ama bakamadığımız, bilemediğimiz, tanıyamadığımız çok fazla veri var. Dolayısıyla genç hastalar için elimizde hiçbir veri yok. Onun için onlara cesaret bile Eklemeyelim. Uygun hastada radyoterapisiz seçenekler üzerinde özellikle medikal onkoloji grubu gidiyor. Radyoterapiyi nasıl şey yapabiliriz diye. İmmünokemoterapi yeni alternatifler. Proksimal mide tümörlerinden özofagusa doğru kullanılabiliyor. Hedefe yönelik tedavilerin mutlak ve mutlak eklenmesi gerekiyor. Ve rektum kanserinin tecrübesiyle, yani rektum kanserinin bizlere, onkoloji dünyasına verdiği total neoadjuvan tedavi başarı şeyi özofagus kanserinde seçilmiş hastalarda uygulanabilir ve hep beraberinde daha cesurca bu hastaları takip edebiliriz görüşleri ve yorumları gelecek perspektifinde bütün yayınlara bakıldığında benzer şeyleri söylüyor açıkçası. 12-15 Aralık'ta Antalya'da yapılacak Cerrahi Onkoloji Kongresi'ne hepinizi davet ediyorum. Teşekkürler.